Play'ımın ikinci sezonuna geldik. Ha, ikinci yok, dördüncü sezonuna. İkinci parkur yarışı. Ama bu parkurda paraşütsüz aşağı gidecekler. Ölmeyen kazanacak. Ha. Dur bir yanlışlıkla. Ya ora şeymiş ya. Ora hayalet bir yolmuş. Oraya dokunduğumuzda yere yapışıyor. Aa, yere yapışıyor. Adam gitti. Ben çok dikkatli olmam lazım. Kafam kırılıyor benim. Kafam çatlıyor. Bu verdi. Aa! Ana uçuyor. Kurtuldum ya. Aa, hani böyle olmayacaktı? Hadi. Merhabalar. Beni tanımışsınızdır. Sunucu Bey. Ana Sunucu Bey de geldi. İyi ki geldiniz. Yani siz yokken uçtuk ya. Birisi Allah bir şey verdi. Buraya görünmez blok koymuşsunuz. Adam gitti Allah aşkına. Ana sana da böyle bir şey oldu mu? Sana da böyle bir şey oldu. Nurullah üstüne oturuyormuş. Bundan kafam çıktı. Düştü. Ne Sunucu Bey, siz geldiğinize göre konuşabilirsiniz. Hadi gel Sunucu Bey. Benim yükseklik korkum var. Şimdi hatırladım. Siz biliyor musunuz? Sizin sayesinde uçabiliyorum. Yine ışınlandım. Düşme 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 düşme. İstediğim her yere ışınlanabiliyorum. Uçarak da gidebiliyorum. Aa, burası en zor yer. Burada ışınlanmam lazım diye. Sunucu Bey geldim. Şimdi çok güvenli bir şeyler giyinip aşağı atlayacaksın. Yes, yine mi paraşüt yok? Paraşüt yok. Paraşütümüz kalmadı mı? Bunlar mı geleceğim sadece? Üstüne bir şey giyseydim de. Astrolog şeyler aldım. Adam öldü.
Yaşayıp yine gel ışınlandım. Tam üstleri böyle giyindim. Şimdi atlayabilirsin. Tamam, atlıyorum. İyiyim hocam. Şimdi diğerleri gelin. En uzunumuz ben Ege oldu. Ege gel. Ay, gelemedim. Dur ben boyumu biraz da uzatayım da daha kolay gideyim. Neyse büyüttüm bu kadar. Aa, unutmuşum. Ko sen gel. Geldim hocam. Şimdi aşağı atlayabilir miyim? Gidiyorum. Bir şeyler giyineyim de gideyim. Ya. Üstümü giymek istiyorum. Askerliğe gidelim. Silahlarımı şimdi atlayabilirim. Bay bay hocam. Uy. Sanırım kanalım gerçekten var mıymış? Yok, başka bir. Ana, bizim Ege gitmiş, Ege'yi canlandırıyor. Neyse, Michael Jackson yapayım. Şunları camda kırayım ya. Uçayım şu yukarıya. Hep yine geçemedim. Neyse, ben şimdi ben kırarım.
Biz nasıl çıkacağız derken işe yaramıyor. Hocam ben gidiyorum. Ya gitme lan, gitme.